Tivitips Mutfak'tan balkabaklı kolay kup tarifi. Malzemeler: bir kilogram balkabağı altı orta büyüklükte, bir buçuk su bardağı şeker, bir paket vanilyalı puding, yedi yüz elli mililitre süt, iki yüz gram labne peyniri, bir kase ceviz. Öncelikle balkabaklarının kabukları soyulur. Ardından doğranır. Balkabakları düdüklü tencereye konur. Üzerine bir su bardağı şeker eklenir. Kısık ateşte yumuşayıncaya kadar pişirilir. Cevizler toz olmayacak şekilde rondodan geçirilir. Tencerenin içine süt konur. Vanilyalı puding eklenir. Ardından yarım su bardağı şeker tencerenin içerisine boşaltılır ve karıştırılır. Kısık ateşte kıvamını alana dek pişirilir. Puding piştikten sonra içerisine labne peyniri eklenir. Karıştırılır ve soğumaya bırakılır. Pişmiş olan balkabağı ezici yardımıyla püre haline getirilir. Kasenin en alt kısmına balkabağı püresi konur. Ara katman olarak ceviz serpilir. Üzerine soğutulmuş olan puding konur. Son katman olarak balkabağı eklenir. Üzeri cevizle süslenir. Afiyet olsun. Tivitips videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.